Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün yine sizlerle aynı bölgede Balıkesir Gönen Tütüncü Mahallesi'nde sekiz yüz on sekiz metre bir kadastro yoluna cephesi olan muhteşem bir bağ diye geçen, bunu cins değişikliği yapıp arsaya çevrilebilir mi? Çevrilebilir. Köye birleşik, elektrik sıkıntısı yok, su sıkıntısı yok, yol sorunu yok. Gördüğünüz gibi yolları açılmış. Bu muhteşem sekiz yüz on sekiz metre bağımız Gönen Güçlü Emlak'tan satılıktır. Yanında e, su pompaj sistemi var. Tabii kışın bunlar çalışmıyor, yazın çalışıyor. Üst tarafımızda güzel bir komşumuz ev yapmış. O da aynı şekilde bağı var. E, yanından ana yol geçiyor. Bu da normal e, tali yolumuz. Bu muhteşem yerimiz Gönen Güçlü Emlak'tan satılıktır. Gönen Güçlü Emlak'ı takip etmeyi unutmayın. Beğenileriniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet, iyi günler. Güçlü Emlak'ta kalın, yatırımda kalın.